Evet. Yakın zaman. Önceki projeden bahsediyorum. Bu projeye finanse ettiğimiz bütçeyi geri çekmek için gerekli hazırlıkları yapın. Ne kadar kaldı? Hey.
Buyurun.
Bir şey mi oldu? Pek bir dalgınsın.
Bir şeyim yok.
Kız meselesi mi yoksa?
Anlamadım.
Ha, bir şey yok. Devam edebilirsin.
Pamir.
Meteciğim.
Şu Zeynep'in kolonya meselesi var ya.
Ne olmuş ona?
Bir şey yok oğlum öyle. Merak ettim sadece. Ne durumda diye.
Dağıtım pazarlama takviminin son aşamasındayız. Lansman hazırlıklarımız da devam ediyor. Ürün yakında piyasaya çıkar.
Helal olsun Zeynep'e valla. Yapacağım dedi yaptı. Kolonyanın formülünü sır gibi de saklıyordur şimdi.
Hem de ne sır.
Sen gördün mü peki?
Görmedim oğlum. Kimseyle paylaşmadı. Sen hayırdır ya, ne oluyor?
Yok be oğlum, merak ettim ya.
Gel.
Ciddi bir sorunumuz var Pamir Bey.
Ne oldu Deniz? Söyle.
Piyasaya sürecek kolonyanın yurt dışı pazarı için yatırım yapacak olan haznedarlar yatırım yapmaktan vazgeçtiklerini belirttiler.
Ne diyorsun sen ya?
Bu haznedarlar dediğin Müge Haznedar mı? Hani şu Avni Haznedar'ın kızı.
Aynen öyle. Niye vazgeçmişler peki? Gerekçeleri neymiş?
Bilmiyorum.
İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil ya. Zeynep ne diyor? Burada mı?
Daha gelmedi.
Allah kahretmesin. Sorumsuzluğun da bu kadar. Ne zaman bir kriz çıksa küçük hanım ortalarda yok. Büyük şeyler başaracağım demekle başarılamıyor işte. Büyük olmak istiyorsan birazcık sorumluluk nedir bileceksin.
Ay, Türkan teyzeciğim buna bakmam lazım.
Bak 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 yavrum ne demek ne demek.
Efendim Pamir.
Zeynep hemen şirkete gelmen lazım.
Ne oldu ki?
Telefonda konuşulacak bir konu değil.
Ay tamam biraz işim var geleceğim bitince.
Kısa bir işim falan yok Zeynep. Acil şirkete gelmen lazım. Bak bekliyorum ben seni.
Tamam, tamam geliyorum. Aa.
Lansman için hazırlıkları konuşacağımız yerde şu halimize bakın. Dağıldık resmen.
Zeynep Hanım'ın sinirini düşünemiyorum.
İşinin başında olsaymış da bu sıkıntılar hiç çıkmasaymış Canberk.
Nerede kaldın Zeynep? Neredesin ya? Ha.
Pamir.
Zeynep, ne yapacağız şimdi?
Bir dakika Olcay, bir dakika. Pamir bana ne oluyor bir anlatır mısın doğru düzgün?
Neyini anlatalım Zeynep? Haznedarlar yatırımcı olmaktan geri çekildi. Bilgi bu kadar net.
Ay ne demek geri çekildi ya? Bizim aramızda bir sözleşme yok mu? Ya nasıl kendi kafalarına göre çekilebiliyorlar? Yok öyle bir dünya. Canberk, avukat Ali Bey'e söyle gelsin.
Efendim? Tamam.
Dur Canberk. Dur. Ali Bey'le az önce konuştum ben. Sözleşmeyi tekrar çek ettirdim. Fesih maddesinde böyle bir hak verilmiş.
Ne?
Hayda.
Maalesef. Yusuf Baba'yı aramaktan başka çaremiz yok.
Sakın Pamir, sakın.
Ne sakın Zeyno ya? Avni Bey'le görüşüp gerekçeleri neymiş öğrenmemiz lazım. Hemen bir şeyler yapmamız şart. Öyle bekleyecek miyiz ya?
Zeynep, Pamir doğru söylüyor yani bir şey yapmamız gerek.
Ya tamam yapacağım. Ben de bir şeyler yapacağım zaten. Bir çözüm bulacağım ama dedeme söyleyemeyiz. Şu an dedeme söyleyemem ben bunu. Önce Avni Bey'le bir toplantı ayarlayalım.
Zeynep Hanım, bu süreci bir süredir Müge Hanım yönetiyordu. Yani o geri çekmiş olabilir.
Kısa süre önce Civan Mert de magazine düşmüştü.
Bu gereksiz dipnotuna ihtiyacım yoktu Deniz.
Yok. Yok benim aklım almıyor. Müge Haznedar dediğin kadın zeki, akıllı, kuralları olan bir kadın. Bu anlaşmaya olumlu bakarken ne oldu da birden geri çekildi?
Canberk, bana Müge'nin ev adresini bul. Hatta direkt konum at.
Tamam efendim.
Sen ciddi misin ya?
Ha, gayet ciddiyim Pamir. Gideyim öğreneyim neymiş karın ağrısı.
Zeynep, beni de haberdar et.
Tamam.